Evet, merhaba arkadaşlar.
Natasha.
Bugün iki oyunumuzu size tanıtacağım. Biri Dama, altı yaş ve üzeri oynanıyor. Şuradan gösteriliyor. İki kişilik. Bu da her oyunu bu şekilde.
Natasha bak oyun Sen git, ben oyun başlayınca sana
Bu da dört yaş ve üzeri burada yazıyor. Bu altı oyuncuya kadar, ikiden altı oyuncuya kadar oynanabiliyor. Evet, ben size ilk önce dama oyununu anlatmak istiyorum. Evet, hemen açalım. Şimdi bakın buradaki
Dama yazıyor.
bir saniye bekle ben. Şurada çapraz dama. Çapraz dama. Burada sadece dama yazıyor. Evet, burada taşlar var. Evet, burada da nasıl oynanır kart var. Evet, nasıl diziliyor ben size hemen şuradan bulayım. Ha, buldum burada.
Pofuduk şey nerede?
Bakın arkadaşlar, şu şekilde diziliyor. Hemen size isterseniz dizelim. Hem taşların eksik gelip gelmediğine de bakalım.
Ben kenara koyayım.
Bakın şu şekilde hemen dizelim.
Başlamadı.
Arkadaşlar onda siyah beyaz gösteriyor. Şurada. Siyah kırmızı gösteriyor. Gördüm. Burada siyah beyaz var ama.
Elif, senin dediğin taş yok.
Hangi taş?
Başlamadı. Şöyle.
Ben
Hani beş.
Dama taşı mı?
Evet.
Dama taşı bunlar.
Hı.
Arkadaşlar oyunda dama yazıyor ya, bakın. Tüm taşlarımızı yiyor rakibimiz. Bir tane taşımızı bırakıyor. O taşın adı dama oluyor. Ve istediği gibi hamle yapabilir. Bakın şurada göstereyim size. Bir saniye, burada mısın? Heh, burada. Bakın. Şu sayfada gösteriyor.
Pofuduk şey bulacağım.
Dama taşı beş tane taşıyor.
Bunda da dört taş kaldı.
Bakın şurada da yenilen taşlar yazıyor.
Barbie'yi bulacağım. Eksik taş gelmedi. Dört taş, dört taş kaldı.
Taş, evet, eksik taş gelmedi.
Ne?
Bakın şu şekilde diziliyor.
Barbie'yi bulun.
Bir satır bırakıyoruz.